Herkese yeni bir günden, cumartesi gününden günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim, heyecanlıyım. Şimdi eşimle saat dokuz buçuk yola çıktık. Biraz erken gidiyoruz. Benim sınavım onu yirmi geçe ama on beş dakika önce gelin dediler. O taraflarda ışık falan çok olduğu için yavaş yavaş böyle gidelim istedik. Bakalım, hakkımda hayırlısı diyorum. Birçok dua eden arkadaşım var. Allah razı olsun hepinizden. Olursa çok mutlu olacağım. Olmazsa da tabii ki hiçbir şeyin sonu olmayacak. İnşallah heyecan yapmayacağım. Güzel bir şekilde sınavımı başarıyla tamamlayacağım diye ümit ediyorum. Şimdi gidiyorum. Güzel haberlerle buluşmak ümidiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Böyle sizlerle adım adım paylaşacağım. Eşim şimdi gidiyor. Hocama soracak bakalım. Saat şu an ona on var arkadaşlar. Dediğim gibi benim sınavım onu yirmi geçe, erken geldik ne olur ne olmaz diye. Zaten sınavda başlamış. Şuraya da çadır kurmuşlar. Bakın gösterebilecek miyim? Görüyor musunuz? Havada buz gibi şansıma. Evet, bekliyorum bakalım. Oraya gitmem gerekiyor mu? Geçtim.
Geçti mi? Hadi hayırlı olsun.
Geçtim.
Helal olsun sana.
Ay geçtim.
Nasıl geçti yol?
Güzeldi. <laughs> Heyecanlandım.
Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz şöyle eşimle kendime güzel bir kahve hazırladım. Biraz kendimize gelelim, kahvaltıyı falan da yaptık. Birazdan oturacağım sizlerle böyle kısacık bir konuşma yapacağım tabii ki. Sınavım nasıl geçti, sonuç ne oldu? Gerçi eşim video çekti. Bunun önüne o videoyu muhakkak koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir kahve keyfi yapayım, kendime geleyim. Malum erken kalktım. Birazdan tekrar görüşürüz diyorum. Bize afiyet olsun. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim, şükürler olsun. Bugün bol stresli, bol vesveseli bir gündü ama şükürler olsun saat şu an üç oldu. İnanın anca kendime geldim ama hala Barış'a diyorum ki Barış ben geçtim, kazandım. Acayip bir heyecandı arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi ehliyet sınavımı başarılı bir şekilde tamamladım. Çok heyecan yaptım. Şimdi böyle kısacık sizlere anlatacağım çünkü ehliyet almak isteyen, cesareti olmayan birçok arkadaşım var. Ben de onlardan biriydim. Tek yeni evlendiğimiz zaman Adıyaman'da böyle ilk bir heveslendim. Hatta o zaman Ford Taunus'umuz vardı. Böyle eşim bir iki kere bana sürüş yaptırmıştı. Köyde kalıyorduk. Ama ondan sonra hem şartlar uymadı, Yaren falan doğdu etti derken sıra da gelmedi. Bir de ben asla süremem diyordum yani. Benim gibi panik bir insan araba süremez diyordum. Ama kursa gitmeye başladıktan sonra, ders almaya başladıktan sonra tabii ki de ben de birçoğunuz gibi çok pişman oldum. Keşke dedim yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda alsaydım. Şimdiye böyle usta şoför olurdum. İşimi gücümü hallederdim. Ben size bahsediyorum ara ara, bizim eşlerimizin dış görevleri oluyor. Yani dış ülkelere gittikleri de oluyor. Bazen doğuya gidiyorlar, siz gidemiyorsunuz. Öyle durumlar oluyor. Bizim araba kapının önünde duruyor garajda. Ben her yere yürümeye, taksiyle, işte dolmuşta hep öyle gidiyordum. Şimdiye kadar hep öyle oldu. Ama nasip bugünmüş, nasip buradaymış, Yozgat'taymış. Batman'da da niyetlenmiştim, Sinop'ta da niyetlenmiştim ama kısmet olmadı. Nasip Yozgat'aymış. Buradan da Yusuf hocama tekrar teşekkür ediyorum. Gittiğim kurstan memnun kaldım. Hocam çok ilgiliydi. Allah bin kere razı olsun. Bugün de yine böyle aynı şekilde heyecanımı yenmeye çalıştılar. Kuş gibi titredim. E, eşim de aynı şekilde sakın panik yapma, heyecan yapma dediyse de ben ister istemez elimde değildi. Böyle çok heyecanlandım, panik yaptım. Onu hiçbir şekilde durduramıyorsunuz. Bütün duaları okudum. Komisyon başkanı geldi. İlk motor açıldı, sorular soruldu. Hepsini bildim. Koltuğuma oturdum, her şeyimi ayarladım. İlk parkla başladık arkadaşlar. Parkı rahat bir şekilde yaptım.
Ondan sonra yola çıktık. Şükürler olsun alnımın akıyla bugünkü sınavı verdim arkadaşlar. Bakalım perşembe günü kurstan aramazlarsa ben kendim gideceğim. Yusuf hocam öyle söyledi. Ee, büyük bir ihtimalle sertifika verecekler. Ona göre de emniyete gideceğiz. İşlemleri gerçekleştireceğiz ve İnşallah ehliyetim olacak arkadaşlar. Darısı isteyen herkesin başına olsun. Gerçekten çok dua aldım. Allah hepinizden razı olsun. Beni bu zor süreçte yalnız bırakmadınız ama netice güzel oldu. Bazı arkadaşlarım hep aynı şeyi söyledi. Sakın moralini bozma, motivasyonu düşürme. İlk sınavda kalan çok var. ikide üçte geçen var. Evet, ben de bunun bilincindeydim ama gönül istiyordu ki her zaman ilkinde geçeyim. Çünkü bu stres hiçbir şeye benzemiyor. Ama şükürler olsun. Çok da uzatmak istemiyorum. İnşallah sizlerle birlikte emniyete gideriz, işlemleri hallederiz. Ehliyetimi aldığım zaman da sizlerle paylaşırım. Tekrar söylüyorum, darısı isteyen herkesin başına olsun. Yapamam demeyin. Ben yaptıysam herkes yapar. Evet, bunu birçok arkadaşım diyordur ama gerçekten ciddi söylüyorum. Ben yaptıysam herkes yapar. Ben eşim sürerken bile böyle ay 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 böyle kapıları tutan insandım. Aşırı panik bir insandım. Hala daha öyleyim. Ama süre süre pekiştireceğim. Daha da iyi olacak her şey inşallah. Öyle arkadaşlar, tekrar dualarınız için teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Şimdi mutfağa gireceğim. Tabii ki kürkçü dükkanına geri döndük. Mutfağımıza geri döndük. Mayalı yapacağım. Bugün böyle dünden pastamız var biliyorsunuz. Pastanın yarısı duruyor. Güzel kıymalı bir mayalı yapacağım. Mercimek köftesi yapacağım. Aklımdakiler böyle, planım değişmezse. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmıyoruz. Sizlerle birlikte mutfağa gidiyoruz. İlk olarak hamuru mayalayalım. O mayalanırken ben de kıymalı harcı hazırlayayım. Hadi gidelim bakalım. Ben şimdi hızımı hiçbir şekilde kaybetmeden mutfağa girdim. Her zaman yaptığım klasik mayalı tarifi arkadaşlar. Unu da bu arada kabıma boşaltmadım. Diğer unla karıştırmak istemiyorum. Yine hatap unla yapacağım. Neydi bu?
Maya.
<laughs> Yaş maya vardı. Onu çıkardım. Bir su bardağı süt, bir su bardağı suyu ılıttım. Ama ben biraz fazla ılıtmışım. O yüzden birazcık soğumasını bekliyorum. Şimdi burada size malzemelerimi göstereceğim. İki tane yumurtamı ayırdım. Bunu üstüne kullanacağım. dört yemek kaşığı şeker var. bir yemek kaşığı tuz var. Siz yarım da katabilirsiniz. Biz böyle birazcık tuzlu seviyoruz. Her zaman söylüyorum, şekeri, tuzu bir tık fazla seviyoruz. Şöyle dökmeyeyim. Burada da iki tane yumurta akımız var. Bir su bardağı ayçiçek yağımız var. Alabildiğine un var. Elimize böyle hafif yapışan bir hamur elde edeceğiz. Şimdi aslında bu buzluktan çıktı. Evet, bunu dökebilirim. Şöyle bir daha bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yemek yapmaktansa böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu yapışmış. Buzluktan çıktı ya.
Tövbe yarabbim. Gerçekten. Heh. Şimdi şöyle çevire çevire mayayı eritiyorum arkadaşlar. Instant mayayla da çok güzel oluyor ama mayalılar genelde yaş mayayla çok daha güzel oluyor. Daha böyle pamuk gibi oluyor. En son bazlama yapmıştım biliyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Barış da onu çok beğendi hatta, değil mi? Eşim de burada portakal sıkıyor bize. Evet, gördüğünüz gibi mayayı güzel bir şekilde erittim. Bir su bardağı ayçiçek yağını ekliyorum. Şöyle iki tane yumurtanın akı. Bunları da bana Nevin ablacığım göndermişti. Hep unutuyordum kullanmayı, dedim bugün bunlara koyayım. Gerçekten çok hoşuma gittiler. Tuzunu da ekliyoruz. Sadece burada eklemediğimiz ne? Tabii ki de iki tane yumurta. Hamur mayaya gelene kadar bunların üzerine streç kapatacağım. Kurumasın diye. Şöyle bir karıştıralım. Şeker, tuz, yağ hepsi birbirine girsin. Tamamdır. Şimdi bunu da kaba koymadım. Şöyle alabildiğine unu ekleyelim. Bu un yetmeyebilir. Yedek unu da getirdim. Ben bugün kıymalı yapacağım arkadaşlar. Sizler zeytinli, peynirli yapabilirsiniz. Hatta birkaç tane de yuvarlak zeytinli de yapabilirim. Yaren kıymalı da çok seviyor, zeytinli de çok seviyor. Şimdi arkadaşlar bulaşık makinem de çalışıyor. Bakın böyle hafif elime yapışan bir hamur elde ettim. Eşimin <laughs> ellerinden de portakal suyu. Teşekkür ederim. Evet, şimdi bunun üzerine güzel temiz bir poşet geçireceğim. Ondan sonra mayalanmaya bırakacağım arkadaşlar. Hamur mayalanana kadar bir buçuk su bardağı mercimeği güzel bir şekilde yıkadım. Üstünü geçecek kadar suyunu ekledim. Bunu pişirmeye bıraktım. Mercimek köftesi olacak. Burada da bir tane büyük soğanımı kestim. Kıymamla kavurdum. Buzluktan kırmızı kapya biber, yeşil biber ekledim. Çok az böyle kaşığımın ucuyla biber salçası ekledim. Baharatlarını ekledim. Bunu da kavrulmasını bekliyorum. Mayalımın iç harcı böyle olacak. Hamurum artarsa bir kısmını da ya zeytinli ya da boş yaparım. Ama şu an bile çok güzel gözüküyor.
Bunlar burada kavrulurken hamurum da mayalanacaktır. Mercimekler iyice piştikten sonra bir su bardağı ince kısırlık bulgur ekleyeceğim ona. Ama ilk mayalıyı yapacağım. Ondan sonra mercimek köftesini yapacağım inşallah. Mercimeğin altını kapattım. Bir su bardağı ince bulguru da ekledim. Tam geldi. Şimdi bu sosu hemen tabağa alacağım ılıması için. Bu da tamam, bunun altını da kapattım. Şu an ne yapıyorum? Hamurun mayalanmasını bekliyorum. Hamur mayalandıktan sonra inşallah poğaçalarımı yapıp hemen fırına atacağım. Güzel bir şekilde kabardı arkadaşlar. Hatta hala böyle altı sıcak. Şeye koydum. Neydi? Şurayı açayım. Bir dakika. Peteğin üstüne koydum mayalansın diye. Şimdi ne yapacağım? Şöyle göstereyim. Böyle ufak ufak bezeler alacağım. İlk seferde böyle az koyacağım. Mayalandıktan sonra karnını bıçakla keseceğiz. Ondan sonra tekrar ekleyeceğiz. Bunu bir iki kere yaptım sizle, biliyorsunuz zaten. Gerçekten güzel oluyor. Bu şekilde mayalanınca ortadan keseceğiz. Erken kalktım ya. Vallahi arkadaşlar bir uykum var, anlatamam aslında. Ama uyursam da bu sefer bunlar kalacaktı. O yüzden dedim kalk Yeşim. Sesimden anlıyorsunuzdur, böyle mayıştım. Ama uyumayacağım. Güzel çayımızı içeriz. Ondan sonra aynı kursa gittiğim arkadaşım var. Instagram'dan demin bana yazdı. Onun iki buçuktaydı sınavı. Maalesef biraz heyecan yapmış. İlk parkta kalmış. Dedim hiç canını sıkma. Aynısı benim başıma da gelebilirdi ki ben de çok heyecanlandım. Gerçekten yani anlatmayla olacak bir şey değil. Yaşamak lazım o heyecanı. Dedim canını sıkma, hiçbir şeyin sonu değil. Çünkü herkes bana aynısını söylemişti. O yüzden beni izliyor. Buradan selam gönderiyorum. İnşallah ikinci de Allah nasip ederse olur. Allah can sağlığı versin. Her şeyde vardır bir hayır. Bugün ben alamasam ben de öyle diyecektim. Demek ki benim için hayırlısı değil diyecektim. Ama nasip yani. Allah razı olsun, komisyon başkanı bile sakin olun, rahat olun falan böyle hep konuşturdu beni. İşte nerelisiniz? Ondan sonra ne iş yapıyorsunuz? Yeşim Hanım falan bayağı bir sohbet ettik. Gerçekten Allah bin kere razı olsun. Çok iyi bir insandı. Yani sınav heyecanı bitti arkadaşlar. Bakalım ya, şaka gibi. Ben hala inanamıyorum biliyor musunuz? Sanki böyle telefon çalacak alamadın diyecekler gibi hissediyorum.
Şimdi ben hızlanayım, sizleri de çok fazla sıkmayayım. Hızlı bir şekilde bunların şeklini verelim. Ondan sonra da bıçakla keselim arkadaşlar. Tekrar harçtan koyacağız. Evet, birinci tepsiyi bitirdim. İlk koyduklarımı görüyorsunuz nasıl mayalandı. Şimdi onlarla kesme işlemine başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten mayalı hamur çok rahat kesiliyor arkadaşlar. Bu şekilde kesiyoruz. Harçtan tekrar böyle içlerine dolduruyoruz. Hem görüntüsü çok güzel oluyor bu şekilde. Buna kadar güzel kabarmış maşallah. Böyle hepsine bu işlemi yapacağım. Biraz yapışacaklar sanırım ama şöyle yapalım. Bunları fırına atar atmaz da şimdi zeytin ayıklayayım. Yuvarlakları da yapalım. Daha ne var sırada? Köfte var. Onu da yapayım. Şimdi şöyle yumurtama bir çay kaşığından az pekmez ekledim. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Yumurta sarılarını da sürelim. iki yüz derecede nar gibi kızarana kadar mayalarımızı fırına gönderelim arkadaşlar. Vallahi çok güzel olacak inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi bu güzellikler doğru fırına gidiyor bakalım.
Şimdi yavaş yavaş çay suyumu koydum. Buraya iki tane soğanı güzel bir şekilde kestim arkadaşlar. Biber salçası, domates salçası ekleyeceğim. O biraz kavrulsun. Burada haşladığım mercimek, haşladıktan sonra biliyorsunuz bulgur koydum. İnce kısırlık bulgur. O da burada. Ve burada şimdi ne var? Bakın mayalılarım nasıl oldu. İnanın pamuk gibi olmuş, böyle harika olmuş arkadaşlar. Altları falan da çok güzel pişmiş. Yaren bir tane test etmek için aldı. Yumuşaklığını böyle göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi bunu tekrar kapatacağım. Biraz ılıdı, iyice soğusun. Şimdi ben soğanımı kavurmaya devam edeyim. Bu arada bulaşık makinem bitti. Artık onu çaydan sonra yerleştiririm. Şimdi hiç bir de onunla uğraşmayayım. Çünkü biraz da acıktık. Evet bakalım. Pişirdiğim soğanı da aldım. Salçalı. Şimdi ilk etapta kaşıkla karıştıracağım çünkü çok sıcak. Zeytinli mayalıyı da çıkardım. Birazdan sizlere göstereceğim. Şöyle bir sıcağını alalım. Bugün buna böyle elimle şekil vermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim ne yapacağımı. Şöyle alayım. Şu tart kalıbına böyle streç yaydım. Buna güzel şekil vereceğim. Ters çevireceğim. Yuvarlaklarla da şekil vereceğim. Bugün o şekilde yapmak istedim. Oo, sıcak. Epeydir aklımdaydı böyle mercimek köftesi. Yapamamıştım. Şimdi inşallah afiyetle yiyeceğiz. Çayı da demledim. Fırınla işim de bitti. Bulaşık makinesini yerleştirmeyecektim ama bir tek kaşık çatal kaldı. Hepsini yerleştirdim. Tez canlılık böyle bir şey maalesef. Kendim söylüyorum ama kendim uygulayamıyorum. Şöyle. Bunlar şimdi birbirini tutana kadar böyle yoğuracağım. Yeşilliklerim sudaydı. Marulları çıkardım, süzgece aldım. Maydanozu kestim. Yeşil soğanın da beyaz yerlerini çok kesmedim. Yeşil yerlerini kestim. Zaten içinde iki baş soğan vardı. O yüzden biz limonu yerken döküyoruz. Ben genelde böyle nar ekşisi döküyorum.
You told me honestly that you were into me. Guess you're Not, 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 not. I didn't realize you were too full of lies. Not what I thought, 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 thought. In the middle of the night, you order drinks alright, make us so high, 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 high. It's like you play a game. The end won't give you fame. No lucky shot, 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 shot.
Evet arkadaşlar, saat beş buçuk altıya geliyor. Benim bugünkü çay masam hazır oldu. Daha doğrusu çay ikramlarım, masayı şimdi kuracağız. Mercimek köftesi birazcık daha kalın olsa şekli daha güzel olacaktı. Şunlar birazcık daha sık olacaktı ama olsun, böyle de güzel oldu. Tadı gerçekten çok güzel olmuş. Epeydir yapmamıştım. Poğaçam bakın pamuk gibi oldu. Zeytinler de aynı şekilde. Bu da dün akşamki pastamız. Arka tarafını çevirdim. üç dilim yemiştik. Bugün tekrar yiyeceğiz. Marulları yıkadım. Sadece limonu unuttum. Şimdi limonu da güzel keseceğim. Şimdi güzel ailece altı çayı yapacağız diyelim. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Marul düştü. Şöyle alalım marulu. Bize afiyet olsun. Birazdan çaydan sonra tekrar buluşuruz. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Eşim getirdiğinde şunu şeker hamuru zannettim ama kekmiş. Gerçekten çok güzeldi. Çok beğendim. Pastayı da eşim Yozgat'tan, Hanzade'den almış. Oranın pastaları güzel oluyor. Zaten burada da yazıyormuş, görüyorsunuz. Gerçekten beğendik. Evet, lafı daha fazla uzatmayayım. Biz şimdi çayımızı içelim. Tekrar birazdan buluşuruz diyorum. Bize afiyet olsun arkadaşlar. En son altı çayında sizi bıraktım. Saat şu an on bire geliyor. Ben birkaç saattir telefonu hiç elime almadım. Uzun uzun telefon trafiğim vardı arkadaşlar. İster istemez herkes merak ediyordu. Arayanlar, soranlar, Allah razı olsun herkesten diyorum. Benim için çok heyecanlı, çok değişik ve sonu çok güzel biten bir gün oldu. İnşallah bana da kazasız belasız bir şekilde araba kullanmak nasip olur. Önemli olan bu zaten arkadaşlar. Yoruldum. Sabah erken kalktım. Zaten erken kalkmaktan ziyade beni stres yordu ister istemez. Gelince de gördünüz, durmadım. Yaptıklarım çok güzel olmuştu. Mercimekli köftemde, mayalımda. Hatta ne yaptım? Zeytinlerin hepsini dışarıda bıraktım. iki üç tane kıymalı bıraktım. Gerisini buzluğa attım. Kıymalı ertesi gün kötü oluyor. Zeytinliğe falan bir şey olmuyor. Kıyma ister istemez ağırlaşıyor. O yüzden onları güzel çift buzdolabı poşetine koydum. Buzluğa attım. Allah kısmet ederse canımız istediğinde çıkarır yeriz arkadaşlar. Yarın bakalım ne yaparız ben de bilmiyorum. Bu gece şöyle kafam rahat bir şekilde uyumak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum inanın. Yarın pazar, herkese şimdiden güzel bir pazar günü diliyorum. O zaman lafı çok daha fazla uzatmıyorum. Ama bunu da söylemeden tekrar geçemeyeceğim. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız diyorum.
Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse inşallah yarınki vlogda tekrar buluşmak üzere diyorum. Her birinizi her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.